This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can.
Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Çekilişin gecikmesi sebebini video ile paylaşmam, bir de buradan söylemiş olayım. YouTube bütün yorumları göstermiyordu arkadaşlar. Ortalama 40 kişi, 45 kişi falan gösteriyordu. Şimdi 90 küsur kişi gösteriyor. Onların hepsini aldım, test ettim. Biraz hastayım, kusura bakmayın sesten ötürü. Şimdi çekiliş yapacağız. Hadi bakalım çekelim ya. Fazla uzatmayalım bu videoyu, kısa bitsin. Vaktimizi çalmayalım. Hadi bakalım. Velet avcısı. <laughs> Velet avcısı 92 kişi varmış. Velet avcısı kontrol edelim bakalım. Bu arada arkadaşlar bakın. Şu siteye bir gireyim de. Yani çok fazla yorum atmanız şey ifade etmiyor bakın. Ben buraya 50 kere yazsam isminizi bir tane hakkınız oluyor. Şuradan ayarladığımda onu da söylemiş olayım. Şimdi bakalım Velet avcısı şeyde var mı? Ömür boyu diyelim abi. Zaten kanal 90 günlük değil de. Yok, abone sayısı değil. Abonelik tarihinden bakalım. Oha, olan çok kolay oldu ya. Bu sefer iyi oldu. <laughs> Velet avcısı aboneymiş. Bakalım şimdi yorumunu bulalım arkadaşımızın. Buldum. Şimdi Emirhan Zip. Ulaşalım bakalım Emirhan Zip'e. Emirhan Zip noktası varmış. Lan hangisi acaba, bir sürü Emirhan Zip var. Bunu yazdım numaraktan mesaj gönderelim. Bize bu adam olabilir, olmayabilir. Nasıl yapsak? Şöyle bir yazalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar duruma göre arkadaşa ulaşacağız. Kayıt bilmiyorum. Aynen. Arkadaşımıza ulaşacağız arkadaşlar. Eğer paylaşımda yaptıysa beğeni, abonelik tamam, zaten onları kontrol ettim. Paylaşım da yaptıysa arkadaşım olacak. Yeni çekiliş konusunda ne söyleyebilirim? Şu an için çekiliş yapacak durumum yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. En azından bir Bir hafta kadar sonra falan yapabilirim. Şöyle düşündüm. Dedim şimdi gelenek gibi oldu. Yani çekiliş yapalım aralıklı 10 günde bir de olsa. Şöyle yapalım. Benim birikmiş KP'm var arkadaşlar. KP'li eşyaları bakayım şimdi. Hangileri hediye yollanabiliyor, onların bir listesini çıkarayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Abi QBZ, MP5, M14. Bu silahlardan en çok istediğiniz yoruma yazın. 10 kişi olur, 15 kişi olur. Hatta 20 bile olabilir. Aynen 20 olabilir. 20 kişiye silahlardan göndereceğim. Eskiden karakterler vardı. Karakterleri kapatmışlar galiba. İstediğinizi yazın arkadaşlar. Yani fuzuli bir şey yazmayın. İhtiyacınız varsa yazın. Çünkü bu malzemeler bu parayı etmez benim nazarımda. Ama ben çekiliş yapacak durumum olmadığı için sizlere en azından böyle bir güzellik yapayım diye söylüyorum bunu. Yani ihtiyacın varsa yaz abi. Yollayalım sana. Bir de oyun içi ID'ni, oyun içi kullanıcı adını yazacaksınız arkadaşlar. Oyuna girerken yazdığınız ID değil, ID şifre değil. O JP gönderirken ben oyun içerisinden göndereceğim. Onun için bunları yazın arkadaşlar. Oyundaki kullanıcı adınız. Mesela benimki kolsuz yazar. ID'mi bilmiyorsunuz mesela, onun gibi. Kolsuz yazarı yazmanız gerekiyor. Abi bakıyorum şöyle başka diye gönderebilecek bir şey var mı diye de. Yok. Legend'lar falan gönderiliyor mu ya? Bir şey gönderirse abi ya. Abi siz PNG, Neon, bir de şu üçlüyü hangisini istiyorsanız yoruma yazın. Bakın tekrarlıyorum, fiyatına bakmayın arkadaşlar. Bunların hiçbiri bu fiyat etmez zaten. Hangisine ihtiyacınız varsa, hangisini kullanmayı seviyorsanız onu göndereyim yani. Benim için problem değil. Ben göndereceğim her türlü ne isterseniz de. Yani işinize yaraması açısından diyorum. Hani pahalıdır, en iyisidir gibi düşünmeyin diye dedim.
Şöyle bakalım abi tekrardan.
Şu bir gönderilse var ya, o kadar insan istiyor ki. Yani ben de istiyorum abi şunu göndermek de gönderilmiyor abi. Adam oyuna girmiş bir gün keyfine oynayayım diyor. İşte göndermek istiyoruz ama. Diğer çekilişimiz de bu şekilde olsun. Çekiliş değil aslında, hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu videonun altına arkadaşlar oyun içindeki adınızı yazın. Yeterli abi, hiç beğen, abone ol, bir şey istemiyorum. Çünkü çok büyük bir şey yapmayacağım ben. İmkan yok çünkü çekiliş yapamıyorum. İsminizi bir kere yazın arkadaşlar. Bana destek olmak istiyorsanız da başka videoların altına yorum atın arkadaşlar. Karışıklık olmasın. Bir kere yazın çünkü bir kere göndereceğim. Not alırken sistem kullanıyorum. O sistemde isminiz iki kere çıkmıyor yani. Bir kere gönderin. Bir kere yazın adınızı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bir dahaki çekiliş inşallah en kısa zamanda olur.
Arkadaşa ulaşamazsam çekilişi tekrarlarım. Ki ulaştıktan sonra bu videoyu yayınlarım. <laughs> Aslında gereksiz bir konuşma oldu şu an bu. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.